Bunun biri sabah namazı için evde abdestini almış, kıyafetlerini giymiş, almış eline fenerini, yola çıkmış, camiye doğru yürümeye başlamış. Bu yürüme esnasında bir diğeri fark etmemiş ve basmış, oradan üstüne necaset sıçramış, kıyafeti kirlenmiş. Biliyorsunuz kıyafet kirlenince, necaset de sıçrayınca onunla namaz kılınmayacağı için adam tekrar eve dönmüş. Bu eve dönme sırasında işte tekrar üstünü değiştirmiş, abdestini tazelemiş, tekrar yola çıkmış. Tekrar yola çıkınca adam o daha önceki yerinin biraz daha ötesinde aynı durumu bir daha yaşamış. Yani yine kıyafetine necaset sıçramış ve adam tekrar oradan yola çıkarak tekrar eve gelmiş, üstünü değiştirmiş, abdestini tazelemiş, fenerini almış, tekrar yola çıkmış. Aynı şeyi bir üçüncü defa daha yaşamış, biraz daha uzağında. Yani camiye her yaklaştıkça aynı şeyi bir daha yaşar olmuş. Bunun neticesinde adam tekrar eve gelmiş, üstünü değiştirmiş, tekrar yola çıkmış. Tekrar yola çıkınca tam aynı şeyi bir daha yaşayacağı sırada bir bakmış ki biri önünü aydınlatıyor. Şaşırmış adam. Yani, hayırdır, kimdir bu? Merakla sormuş. Hayırdır, kimsin sen, tanımıyorum. Niye üstelik benim önümü aydınlatıyorsun? Hani neden yapıyorsun bunu? Demiş ki o kişi, ben şeytanım demiş. Adam şaşırmış. Allah Allah. Peki ne alaka? Ben namaza gidiyorum, sen benim önümü aydınlatıyorsun. Demiş ki şeytan, başlamış adamın durumunu anlatmaya. Demiş ki sen demiş birinci defa kıyafetin kirlenip eve döndün, tekrar temizlediğin için, abdestini alıp tekrar yola çıktığın için Allah demiş senin günahlarını affetti. İkinci defa aynı şeyi yaşadığın zaman Allah senin anne ve babanın da günahlarını affetti. Aynı şeyi üçüncü defa yaşadığın için Allah senin mahallende sabah namazına kalkmayanların, o namaza gelmeyenlerin, camiye gidip kılmayanların da günahını affetti. Ve korkarım ki bu dördüncü defada olur aynı şey. Sen tekrar eve dönersin, tekrar geri gitmek için hazırlanırsın. Allah da bütün şehirdeki insanların günahını affeder. Benim bütün emeğimi hiç etme demiş. Ve adamın yolunu aydınlatmış. Hadi git namazını kıl demiş. Evet, şimdi bu bir hikaye. Hani bu bir kıssa, bu bir öykü diyebiliriz ama Hazreti Ömer böyleymiş. Hazreti Ömer şeytanın kendisinden korktuğu bir insan. Şeytan onun bulunduğu sokağa girmezmiş mesela. Şeytanı korkutuyor. Yaşanılabiliyor demek ki. İnsan isterse şeytanı önünde engel olmasın değil, şeytanın önünde engelleri kaldıran kişi yapabiliyor aslında. Demek ki sadece istemek, gerçekten samimi olmak, ibadetinde, taatinde, kulluğunda samimi olmak gerekiyor. Sözün özü, hikayenin özü bence bu. İnsan ne kadar Rabbinin ibadetlerine, taatlerine hürmet gösterir, saygı gösterir, onu yerine getirmek için, onun rızasını kazanmak için ne kadar yaşamak isterse, Aslında şeytan o bizim önümüzde engel olan değil, o engelleri kaldıran kişi oluyor. Bakın adamın küçük bir hareketi, hani belki biz dördüncü defa yani ya da üçüncü defa ya da ikinci defa gidip gelmezdik ama adamın samimiyeti nelere kadir. Şeytan gelip önünü aydınlatıyor camiye gitmesi için. Rabbim hepimize böyle olmayı nasip etsin. Rabbim ibadete, Allah'ın rızasını arayan, o ibadeti Allah rızası için yapan, onun sevgisini kazanmak için yapanlardan eylesin. Çünkü o zaman şeytan bizim önümüzde asla engel olamaz. Şeytan bizim önümüzdeki engelleri kaldıran olur. Kendi eliyle yapar bunu. Rabbim öyle olabilmeyi nasip etsin cümlemi. Bir başka Sözün Özü programında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.